Ben buradan Enes Ersan kardeşime bir şey söylemek istiyorum.
İyi ki maça gelmedin.
İyi ki maça gelmedi. Allah onu bildiği gibi yapsın. Bildiği gibi yapsın.
Ee, öncelikle çok iyi oynadık. Ee, ben her pozisyonda oynadım, defansa döndüm, atak yaptım.
Bir de Bir de Müge Arıoğlu'na selamlar. Müge Arıoğlu.
Takımcak çok iyiydik. Manyak bir takımcak. Sen söyle.
Müge Arıoğlu'na selamlarımızı gönderiyoruz.
Sen söyle.
Kerem.
Bir de ben konuşayım. Sen de konuş. Kazanamazsın falan dediler abiler.
Kazandık.
E kazandık.
Babalar sözünü tutar.
Eee.
Sen de söyle.
Timuçin çok iyi oynadın.
Timuçin hocam manyak iyi oynadı.
İlk başarımızı aldık.
Tebrik ediyorum.
Bravo! Bravo!
Evet Yazkan, eski takım arkadaşlarına karşı güçlü bir kadroyla geldiniz ama e, skor pek de umduğunuz gibi olmadı. Sen nasıl değerlendirmek istersin?
Ee, yani abi şu takımla kaybedemezsin dediler. <laughs> Onu da vallahi ben yaptım. <laughs> Buradan sözümüzü tuttuk. Ee, arkadaşların sitesine de zamanında geldik. Gelmeye devam edeceğiz.
İnşallah.
Geldik, gördük, yendik demek isterdik ama yenemedik.
Olsun kardeşim olsun.
<laughs> Biz buradan onların sitesinin yolcusu Metin Yüreken'e selam yolluyorum ben. Metin bizim intikamımızı Yusuf Temel'den alacak.
Selamünaleyküm Metin. Ne yapacağım?
Peki.
Amin.
Alacak.
Evet.
Amin.
İyi günler diliyorum abi.
Başarılar her iki takıma da, güzel oyunlar için.
Eyüp Şimşek.
Tebrik ederim.